Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mutfak eşyası alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu konuda sizlere küçük bir fikir vermeye çalışacağım. Çaydanlık ya da tabak, süt tenceresi veya herhangi bir mutfak eşyası alırken aldığınız takım eşyanın e, sizi aldatmasınlar. E, krom mu demir mi olduğunu nasıl anlarız? Şimdi size bunun püf yolunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz e, mıknatıs. Bunu şeyden söktüm, e, müzik setinden. Şimdi bakıyorum. Çaydanlığım. Bunda demek ki tamamen krom. Şimdi tabağımıza bakıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Krom diye aldığımız tabak demir çıktı. Şöyle yapıyorum bak. Böyle orta göbeğe getireyim. Evet bak, tabağı kaldırdım. Krom diye aldığımız tabak demir çıktı. Sonra arkadaşlar evde, her evde var bu tabii ki genelde. Krom diye aldığımız süt tenceremiz bakalım ne durumda. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz demir çıktı. Bak. Bak şöyle yapalım. Bak. Tamamen demir. Altı, üstü, her tarafı demir. Bir mıknatıs yardımıyla arkadaşlar aldığımız eşyanın krom mu demir olduğunu kolayca anlayabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, paylaşalım. İyi günler.